Pi Network'ün yaratıcısı Dr. Nicolas Kokkalis kimdir? Nicolas Kokkalis bir Yunan bilgisayar bilimcisi, girişimci ve Pi Network'ün kurucusu, 19 Mart 1984'te tarihinde Yunanistan'ın Atina kentinde doğdu ve Glyfada banliyösünde büyüdü. Genç yaşlardan itibaren bilgisayarlara ve teknolojiye yoğun ilgi gösterdi. Kokkalis lisans derecesini 2006 yılında Atina Üniversitesi'nden bilgisayar bilimi alanında aldı. Mezun olduktan sonra lisansüstü çalışmalarını sürdürmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. 2008 yılında Stanford Üniversitesi'nden bilgisayar bilimi alanında yüksek lisans derecesi aldı ve 2012 yılında doktorasını tamamladı. Aynı kurumdan bilgisayar bilimlerinde ders vermeye başladı. Stanford Üniversitesi'nde Dr. Kokkalis bilgisayar sistemleri ve ağları üzerinde çeşitli araştırma projeleri üzerinde çalıştı. Ayrıca sağlık profesyonelleri için mobil uygulamalar geliştiren Kallinika adlı bir yazılım şirketi kurdu. 2017 yılında Kokkalis, kullanıcıların mobil cihazlar kullanarak pay paralarını çıkarmasına ve ticaretine izin veren merkezi olmayan bir kripto para birimi olan Pi Network'ü kurdu. Pi Network'ün misyonu, kripto para birimini herkes için erişilebilir hale getirmek ve daha kapsayıcı bir finansal sistem oluşturmaktır. Doktor Kokkalis, Pi ağını Pi para kazanmak için akıllı telefonu olan herkesin erişebileceği bir para birimi olarak öngörüyor. Özel donanım gerektiren ve çok fazla elektrik tüketen Bitcoin ve Ethereum gibi diğer kripto para birimlerinin aksine Pi, minimum pil ve veri kullanımı olan bir cep telefonu kullanılarak çıkarılan ilk kripto para birimidir. Pi ağı, lansmanından bu yana 175'ten fazla ülkede yaklaşık 55 milyondan fazla kullanıcıyla önemli bir takip kazandı. Ağ, ayrıca çok iş insanın da dahil olmak üzere birçok yatırımcının dikkatini çekti. Kokkalis, çalışmaları için 2020'de teknoloji kategorisinde Forbes 30'da 30'un altında listesine dahil olmak üzere çeşitli ödüller ve takdirler aldı. Dr. Nicholas aynı zamanda Dünya Ekonomik Forumu'nun uzman ağının bir üyesidir ve burada kripto para birimleri ve blockchain teknolojisi konularında bilgi ve uzmanlık sağlıyor. Pi ağı ile olan çalışmalarına ek olarak Kokkalis, Stanford Üniversitesi'nde bilgisayar sistemleri ve ağlar dersleri veren yardımcı doçenttir. Dr. Nicolas Kokkalis ayrıca blockchain danışmanlık şirketi TokenSoft'un teknik danışma kurulu üyesidir. Kokkalis'in Pi ağı ile çalışması ona kripto para birimleri ve blockchain teknolojisinde önde gelen bir isim olarak ün kazanmıştır. Daha erişilebilir ve kapsayıcı bir finansal sistem vizyonu birçok kişiye ilham vermiştir ve Pi ağı liderliği altında popülerlik ve nüfuz kazanmaya devam etmektedir. Dr. Nicolas Kokkalis'in bir Wikipedia profili var.
Pi Network, doktor tarafından kurulan bir kripto para birimi projesidir. 2019 yılında Nicolas Kokkalis, projede teknik uzmanlıklarına bakılmaksızın, akıllı telefonu olan herkes için erişilebilir merkezi olmayan bir para birimi oluşturmayı başarmıştır. Pi Network, işlemlerini doğrulamak için Yıldız Konsensüs Protokolü, SCP, adı verilen benzersiz bir konsensüs algoritması kullanır blockchain. Bu algoritma, ağın özel donanım veya yüksek enerji tüketimi gerektirmeden çalışmasını sağlayarak, diğer kripto para birimlerinden daha sürdürülebilir ve erişilebilir olmasını sağlar. Stanford'da geçirdiği süre boyunca Dr. Kokkalis, bilgi işlem ve iletişim uygulamaları için yeni cihazların ve sistemlerin geliştirilmesi üzerinde çalıştığı Stanford Entegre Sistemler Merkezi'nin bir üyesiydi. Ayrıca bilgisayar sistemlerini tasarlamaya ve optimize etmeye odaklandığı Stanford Bilgisayar Sistemleri Laboratuvarı'nda araştırmacı olarak görev yaptı. Doktorasını tamamladıktan sonra Dr. Kokkalis, Intel Corporation ve Google dahil olmak üzere çeşitli teknoloji şirketlerinde çalıştı. Sonunda akıllı telefonu olan herkes için erişilebilir merkezi olmayan bir dijital para birimi oluşturmayı amaçlayan kendi şirketi Pi Network'ü kurdu.